Bir sürpriz sonuçla beraber lider Galatasaray ki 3 maçtır kendi evinde sahadan 3'er golle ve aynı zamanda 3'er puanla ayrılıyordu ve bu karşılaşmada Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesinde bir birlik beraberlik var. Galatasaray'ın 2 puan kaybı ve gözler yarın Alanyaspor deplasmanına çıkacak olan Fenerbahçe'yi çevrilecek. Bu mücadeleyi Uğur Karakullukçu, Veli Yiğit, Erbatur Ergenekon'la birlikte değerlendireceğiz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biz tabii devre arası olarak nitelendirilen arada hem transfer programlarımız hem Süper Kupa maçlarımızı yaptık ama ligin heyecanı da bir başka tabii ki. Ligle beraber futbol severlerin de özellikle şampiyonluk yarışına odaklandığı bir durumda Galatasaray'ın 2 puan kaybı, önce Bayon'un attığı 73'te 1-0 galip duruma yükselen Gaziantep ve hemen akabinde de 84'te Barış Alper. Özellikle ilk yarı çok durgun, neredeyse sıkıcı, pozisyon olmayan bir maçken ikinci yarıda başka bir mücadele izledik.
Galatasaray şimdi rakipte bakıyorum şöyle bir. Kevin Rodriguez, Kozlowski, Kamara, Tayyip Talha'yı da oynatıyordu hoca. İlk 3 saydığım oyuncu Banko. Takımın en önemli 5 oyuncusunun 3'ü. Tayyip de bence bir 1-11 oyuncusu. Onu o şekilde sayalım. Kulübelere baktığımda Gaziantep'in kulübesi, Gaziantep FK'nın kulübesi 4 eksiğe rağmen Galatasaray'ın kenardan sokacağı bütün alternatiflerden daha alternatifli. Kenardan giren oyuncular da zaten son bölümde de iş yaptılar. Bu gerçekten bazen sorguluyorum, gerçekten inanmakta güçlük çekiyorum. Yani sadece bu yaz transfer dönemi değil. Galatasaray her yıl para harcayan, ciddi paralar harcayan, hatta en iyi para harcayan kulüp diyebilirim. Hani en yakını Fenerbahçe'dir. Ya bu kadar deli dehşet paralar harcayan bir kulübün kenardan Ahmet Kutucu girsin de bizim maçı alsın noktasında olmasına ben anlam veremiyorum. İlk yarı tamamen çöpe atıldı dediğin gibi. %100 haklısın. Yani neredeyse ilk yarı oynam, yani Burak Yılmaz'a desen ki ya bu şekilde oynar, hiç pozisyon pozisyon olmayacak, 45'ten başlayalım, kabul eder yani. Öyle bir maç, öyle bir devre. Bence Galatasaray yenilmeyi de hak etti ama yine ufak tefek kalite farkları, ufak tefek hatalar. Ya taçtan topu sekip arka direğe kadar gitmesi. Ya bunlar sahalarda zaten sezonda bir kere iki kere göreceğin. Birine vurabilirsin, birine vuramazsın. Anca öyle bir pozisyon. Galatasaray'ın 90 dakika boyunca attığı kale, gole çevirdiği tek pozisyon bu. Mesela Zafer inanılmaz mı oynadı? Oynamadı. Mesela geçen yıl Berke 12 tane kurtarış yapmış. Öyle bir maç mı? Değil. İşte geçmişte Jung var. Kayserispor'la, onu hatırlıyorum. Öyle bir devrede 7 tane kurtarmıştı. Öyle bir performans var? Yok.
2-2 berabere kaldılar. Son 4 maçın 3'ünü kaybetmişti Gaziantep. 2-2 berabere kaldıkları maçta da Zafer bu maçtan daha fazla kurtarışlar yaptı. Daha kritik kurtarışları vardı.
Yani çok formda bir rakip de yok özel olarak. Çok eksikler. Ama eksikler sonra bakıyorum Gaziantep kendi mütevazı bütçesiyle Galatasaray'dan daha fazla oyuncu sokabiliyorsa kenardan, Bu yönetime de yazar, tercihleri yapan Okan Buruk'a da yazar. Ben bugün oluşan tepkiyi çok doğal görüyorum.
Evet.
Detaylandıracağız sonra zaten.
Detaylandıracağız. Veli, senin için bir sürpriz oldu mu Galatasaray'ın bu puan kaybı?
Hiç sürpriz olmadı benim için bu puan kaybı. Çünkü bu puan kaybı geliyorum diyen bir puan kaybıydı. Çünkü Galatasaray'ın bu sezon özelinde bulunduğu tablo sadece oyunla açıklanabilecek bir tablo değil. Tablodan kastım ligin zirvesinde olması. Yani harika oyun var, süper oyun var. O yüzden ligin zirvesinde diyemiyorum bu seneye özel olarak. Bir tespitim var. Bu yorum değil, tespittir. Acıdır ama gerçektir. Victor Osimhen olmadan Galatasaray çok eksik. Onu söyleyeyim. Yani sadece bir santrfor yokluğu olarak açıklamıyorum ben bu durumu. Victor Osimhen yoksa sahada bazı oyuncuları düştüğü anda onu kaldırabilecek bir kişi de yok orada. Bir lider de yok. Osimhen çünkü buna müsaade etmeyen bir insan. Yani Osimhen kendi çok fazla mücadele eden birisi ama aynı zamanda takım arkadaşlarının da mücadele etmesini isteyen, mücadele etmeyeni gördüğünde ona karşı kalkışan, çıkışan bir karakter, bir lider. O olmadığında çok eksik. Hedef maçlara bakalım bu sene Galatasaray'daki: Beşiktaş 1-1, Trabzonspor 0-0, Fenerbahçe 1-1, Kupada, Süper Kupa'da 2-0'lık mağlubiyet, Saint-Gilloise 1-0'lık mağlubiyet, Monaco 1-0'lık mağlubiyet. Bana göre Galatasaray'ın bu sene harika oynadığı iki maç var. Biri Liverpool maçı, biri Bodo Glimt maçı. Bu ikisini sayarım. Dolayısıyla şu anda gelinen noktada Galatasaray'da şu bir gerçek ki bu artık göz ardı edilmemeli. Okan Buruk biraz kendini sorgulamalı. Yani detaylandıracağız.
Evet.
Böyle bir giriş yapayım. Ama ben genel itibariyle tabloya büyük resme böyle, böyle bakıyorum.
Erbatur'a da sözü şu şekilde bırakayım. İstatistikler üzerinden %68'e %32 Galatasaray'ın topa sahip olma oranı var. 1.58 gol beklentisi, 1.05 Gaziantep Futbol Kulübü. Toplam 17 şut çekmiş Galatasaray. 3'ü isabetli ve buna karşılık Gaziantep'in 10 şutun 4'ünün isabetli olduğunu görüyoruz. Ceza alanında 30 kez topla buluşmuş Galatasaray futbolcular. Gaziantep'li oyuncularsa 15 kez topla buluşmuşlar. Tüm bu istatistikler bize maçı yansıtıyor mu? Oradan girelim istersen.
Aslında bu dediğin istatistikler çok değerli. Veli'nin söyledikleri, Uğur'un söylediklerinden de bunları bir harman yapmak istiyorum. Şundan dolayıdır ki Galatasaray son 3 senenin şampiyonu. Ve kupada da bazı maçlarda da görüyoruz ki konsantrasyon ve açlık çok etkiliyor futbolu. Bugün de Rakip Gaziantep Galatasaray adına üzerinden okumadan bakamayız. Çok iyi hazırlanmış bir Gaziantep ekibi vardı. Oyuna çok iyi dahil olundu. Kazanabilirlerdi de bu akşam. Ve Galatasaray'ın bir konsantrasyon problemi vardı. Belki bu aradan dönüş diyebilirsiniz. Belki havanın soğukluğu diyebilirsiniz. Belki o söylediğim 3 senelik şampiyonluğun devamı, yeni eklenen isimler diyebilirsiniz. Ama böyle akşamlarda olacak. Bunu atlayamayız bu anlamda. Sadece onu eklemek istiyorum. Ama işte bak dedi ya, en iyi oynadığı maç Liverpool maçıydı. Orada ekstra bir konsantrasyon vardı. Uzun süreli başarılarda zaman zaman bu da bir başlık olarak ortaya çıkar. Konsantrasyon sağlamak, biraz daha düşük olmak, daha çok istemek, bazen o isteğin olamaması gibi başlıklar.
Galatasaray'da <clears throat> problemler devam ediyor. Süper Kupa'dan sonra takım toparlayamamış, bir reaksiyon gösterememiş. Bu da çok net bir şekilde yansımış. Demek ki içeride sıkıntılar var gibi duruyor. Transfer gelmedi. Taraftar tepkili haklı olarak bence. Bu da bir şekilde sahaya yansıyor. Bence Galatasaray için bir süper bir skor. Buradan kendi evinde Antep'ten bir puan almak Galatasaray için bence önemliydi. Çünkü hiçbir şey oynamadı. Bayağı kötü bir maç oynadı. Antep'in de golü bulup sonra 1-1'e getirip sonra Antep'in karşı karşıya kaçırması falan zaten maçın bence genel görselini, genel şeyini ortaya koyuyor. Net maç Antep'e doğru bakıyordu. Hiçbir varlık gösteremedi. Barış Alper gol atmasına rağmen sahanın en kötülerinden. Bir kopukluk var Galatasaray'da. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama kendi analizimi az çok maçı seyrederken yaptım. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi Galatasaray'ın <clears throat> son yıllara baktığımızda en çok beslendiği ve işte şampiyonluklar kazandığı, kendi bir şey yapmadığı anlamında asla öyle bir şey söylemiyorum ama Fenerbahçe'nin de çok kötü gitmesi, kötü yönetilmesi Galatasaray'ın bence çok önünü açtı. Galatasaray da burayı çok iyi değerlendirdi. Çok akıllıca. Şimdi baktığımızda Ndombele, Zaha, Ziye, Tete böyle inanılmaz transferler, uçaklar arka arkaya indi ve hiçbirinden yararlanamadığı sezonlarda bile Fener'den önde bitiriyordu. Bu da Fenerbahçe'nin demek ki daha kötü işler yaptığını, yani böyle hatırladıkça da aslında hatırlamak istemiyorum ama Fenerbahçe, Zayis, Krunic, Crespo böyle orta sahalarla oynadı. Yani şimdi birazcık Fenerbahçe'nin eli ayağı düzeldiğinde bu sezon özellikle ve Galatasaray'ı Süper Kupa'da yenmesi birazcık Galatasaray'ın alışık olmadığı yani bir durum bence. Bununla da şu an Ya bu Galatasaray irite ediyor. Galatasaray bununla nasıl baş edecek falan demiyorum ama alışık olmadığı bir şey. Şimdi futbolcu olarak düşünsene, bir rahatsın sürekli, tamam mı? Sürekli bir şey yani sürekli ikinci viteste şampiyon olsun atıyorum, anladın mı? Hani şimdi Galatasaray'ın vites yükseltmesine gerek kalmıyordu çünkü Fenerbahçe hiç yükseltmiyordu. Fenerbahçe transferlerde her şeyde vites küçülttüğü için Galatasaray çok rahat gidebiliyordu. Şimdi ama ise Fenerbahçe biraz eli ayağı düzeldi. Transferler konuşuluyor. Kante olur olmaz. Bilmiyorum oraları sonuçta deniyorlar ediyorlar ama hani birazcık Fenerbahçe'nin de ben de varım mesajından sonra birazcık sanki işler Galatasaray'da istediği gibi gitmiyor. Transfer, yönetim, her şey biraz Torreira ayrılmak istiyor. Uğurcan bir kriz var yok diyorlar. Yani bence bir sıkıntı var abi. Ne sıkıntısı olduğunu ben bilmiyorum tabii. Onu Galatasaraylar daha iyi bilir ama bu bugünkü maça çok net yansıdı yani. Ben Fenerbahçe maçında demiştik. Uzun zaman sonra bu kadar kötü bir Galatasaray hatırlamıyorum demiştim. Bu Galatasaray bence daha kötüydü Fenerbahçe maçından. Yani eğer Galatasaray bu şekilde Atletico Madrid maçına çıkacaksa bence hiç çıkmasın yani. Hani hiç o maça çıkacak havada değil şu an. Niye olduğunu bilmiyorum tabii ki. Ben çok yakından takip etmediğim için bilmiyorum ama yani şimdi Antep eli ayağı düzgün bir takım evet ama Antep de çok üstün bir futbol oynamadı yani. Hani Antep aslında bir karşılık vermedi. Galatasaray daveti verdi yani. Gelin atın dedi yani, bizim atacağımız yok. Bari siz atın. Siz de kurtulun biz de kurtulun gibi bir maç oldu yani. Buradan Galatasaray toparlar mı? Nasıl toparlar onu da bilmiyorum. Çünkü niye bilmediğimi söyleyeyim. Alışık olmadığım bir senaryo. Şimdi son 7 seneye baktığımda Beşiktaş'ı da oldu şu oldu ama Galatasaray'ın net bir son 3 senedeki şampiyonluklarında böyle bir Galatasaray ve böyle bir pozisyonu yaşamadık işin açıkçası. O yüzden hani buradan Galatasaray bunu toparlayabilir mi? Çünkü Fenerbahçe çok iyi gidiyor. Bilmiyorum yani. Transfer gelir mi? Nasıl gelir? Hangi transfer gelir? Şimdi Galatasaray rahat transfer dönemi. Mesela bu sezon nasıl başladı? Hemen Sané'yi aldı. Rahat çünkü, anladın mı? Çünkü biliyor ki Fenerbahçe'den bir kontra gelmeyecek. Fenerbahçe ilk kontrasını 7 yıl sonra Süper Kupa'da, ya biz o maçlara çıkmıyorduk abi. Tekrar düşüyoruz ama oynamıyorduk yani. Maçlardan kaçıyorduk veya işte kaçak dövüşüyorduk. Şimdi Fenerbahçe çıkıp orada biz de varız mesajını verince Süper Kupa'da birazcık Galatasaray'ın sanki bu işini rahatsız etti veya düzenini bozdu gibi geliyor bana. O da bu maça çok neyse yansıdı yani. Galatasaray kendi evinde bu maçları asla yani bırak berabere kalmayı oralara getirmiyordu bile. Ha, bu maçın da berabere kalması bence Galatasaray için çok iyi bir sonuç. Yani şimdi bunu demek bile çok enteresan. Yani bir gün böyle bir şey söyleyeceğimi hiç tahmin etmezdim ama şimdi bu maç 1-1 Galatasaraylılar açısından bence çok iyi bir skor olması lazım. Yani atıyorum ben Galatasaraylı olsam derdim ki iyi, iyi sonuç abi 1-1. Hani çünkü abi maç net, son dakika kaçanla birlikte maç Antep'indi yani. İş buraya nasıl geldi? Bakmak lazım ama Okan Hoca sanki biraz işin yine bahanesine kaçıyor. Yani ilk yarı seyrettik. Yani şimdi genel olarak bu maçla ilgili hakemlik bir sıkıntı var mı abi? Şimdi ya bu maçta hakemlik bir oyun yoktu. Hakemin üzerinden yorum yapacak bir oyun yoktu. Yani ceza alanında bir oyun yoktu. Galatasaray ceza alanına yoğunlaşamadı. Yani ilk yarıda gidip yani dakika 1-2 başlarda bir kırmızı sarı kart falan ayağına basması var. Vermemiş Barış Alper'in. Hani Okan Hoca'nın gidip sürekli bir oyun dışına kaçması bence artık böyle çok rahatsız edici ya. Yani gidip hakime bir şeyler söylüyor falan. Yani bilmiyorum hocam, yani çok karışmış gibi olmayayım ama hani sen önce bir oyuna bak. Şu an Galatasaray'ın neden bu kadar kötü durduğunu sahada onu bul. Ondan sonra hakeme gidip itiraz edersin. Yani hakemlik hiçbir şey yok abi bence. Yani bugün hakeme şey yapıyorsan demek ki sen kendi... Ya bence Okan Hoca'da şöyle bir şey var. İşler biraz kötü gittiğinde üzerinden birazcık topu atmaya çalışıyor abi sağa sola. Bu da sadece işleri bence öteliyor yani. İşleri geciktiriyor. Yoksa değişen bir şey olmuyor. O da net. Yani Süper Kupa'dan biraz o şeyi yaptı. Rahat olsunlar. Transferler inecek şu bu. Tak burada puan kaybı. Yani şunu da söyleyeyim. Bence kendi düşüncemi. Fenerbahçe çok hata yapacak gibi gözükmüyor. Çünkü Fenerbahçe'nin zaten kaybedeceği bir şey yok. Kazanacağı çok şey var. Niye? Zaten olamamış son 10 sene. Ama Fenerbahçe öne geçerse puan farkı ve liderlik bırakmaz bence gibi gözüküyor. Galatasaray'da aslında önde olduğunda hiç bırakmıyordu ama şimdi böyle birazcık salıyormuş gibi geldi bana. Vücut dilleri oyuncuların hiç iyi değil. Oyunda organize hiçbir oyun yok. Teknik taktik sıfır. Herkes kendi kafasına göre alıyor. Yunus mesela topu alıyor abi. 20 metre sürüyor. Nereye sürdüğünü o da bilmiyor. Niçin sürdüğünü bilmiyor. Oradan ben nasıl düzeltirim de bilmiyor. Dümdüz gidiyor yani. Hani böyle direkt şey gibi, anladın mı? Hani bu prototip robotlar olur ya. Hani birkaç hareket yapıyor ama tam daha sistem oturmamış. Tam istediği şeyi yapamıyor. Şekli şemali alıp hareketler tam düzgün olmuyor ya %100. Yani böyle bir prototip gibi oynuyor Galatasaray abi. İşte Barış Alper alıyor. Ne yaptığını o da bilmiyor. Sahne bir şeyler deniyor. Olacak gibi değil. Icardi yine ya demek ki Osimhen miymiş bilmiyorum. Belki sen ne diyorsun bu konuyla ilgili? Osimhen miymiş? Yani bütün olay Osimhen'in omuzundaymış bütün yükler yani.
Abi Osimhen'in efekti evet yadsınamaz ama baktığımızda genel olarak Galatasaraylı oyuncuların vücut dili, fizik gücü yani hiç yoklardı sahada. Hiç yokları oynadılar. Dediğin gibi Antep 1-1 olduktan sonra son dakikada kaçan %100 2-1'i kaçırdı yani.
Evet.
Soğuk duş bence. Zaten taraftarlar da istifa diye bağırdı.
Hı.
Onların da hafif bir isyanı var. Olası bir Atletico Madrid mağlubiyeti bence kaosa doğru sürükler Galatasaray'ı diye düşünüyorum.
Evet yani tehlikeli yani şu an bir de Atletico maçı falan hiç iyi gözükmüyor oralar. Puan farkı zaten bu maçtan ve 3'tü benim bildiğim. Bir puan aldı Galatasaray. Yarın Fenerbahçe yenerse bir puan olmuyor mu arasında? Ben mi yanlış biliyorum?
Evet, bir puana düşüyor maç. Puan farkı.
<clears throat> Yani 3 puandı zaten puan farkı bu maçtan evvel. Galatasaray bir puan oldu. Aldı. 4. Fenerbahçe yarın yenerse bir puanı düşüyor. Bu da zaten
Baskıyı daha da arttıracak.
daha da arttırıyor. Baskı zaten var yani bunu çok net. Yani Galatasaray'ın ilk defa ben birkaç sezondur baskı olduğunu ve baskıyı net hissettirdiği bir Galatasaray görüyorum yani. Baskı hissettiriyor yani. Galatasaray diyor ki şu an bir şey var. Tamam mı? Yani atıyorum Uğurcan mesela bir kriz var. Tamam mı? Çözüldü falan diyorlar. Bir şey yok diyorlar. Rotasyon diyorlar falan. Yani hikaye belli bir şey var. Bir şey var abi. Maaşlar şunlar bilmiyorum ben abi. Hani ben bilmiyorum.
Torreira'nın gene benzer bir açıklama oldu.
Ben öyle spekülasyon en sevmediğim şey anladın mı? Yani rakip takım işte ben Fenerliyim. Galatasaray işte bok atalım. İşte hiç hayatım boyunca öyle bir şey yapmadım. Ne futbolculuk döneminde yaptım. Ben abi sahada yenmeyi severim anladın mı? Ben öyle bok atarak şöyle yaparak anladın mı? Bizde hayatımız boyunca hile orada olmamıştır anladın mı? Yok işte Galatasaray'da maaşlar verilmiyor diye bir şey orta atayım. Öyle bir bilgi yok ki bende. Anladın mı? Yani o değil. Ama bir şey var. Yani oyuncuların vücut dilinde bir bizim de anlayamayacağımız bir görüntü bozukluğu var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi Okan Hoca tabii ki bunu saklamak zorunda veya atıyorum kaçak dövüşmek zorunda yapabilir. Ama düzeltmediği sürece bu dalga bu şeye yazar sonra. Yani Okan Hoca işin içinden çıkamayabilir yani.
Abi ben açık söyleyeyim mi? Ben çok öncesinde Okan Hoca ile ilgili iyi hoca evet 3 şampiyonluk yaşadı ama ben size söyleyeyim abi bu Fenerbahçe'nin tamam mı? Kötü yönetilmesi ve Fenerbahçe'nin tamam kim ne derse deyin abi hep vites küçültmesi, transferleri hep kötü geçirmesi, kötü transferler yapması, kötü takım kadrosu ama bu kadroları hep iyiye satması. İşte hep Fenerbahçe kendi işini kendi tarafını oyalamaktan Galatasaray buradan çok güzel yürüdü abi. Ama Okan Hoca hiçbir şey yapmadan da asla söylemiyorum. Ama minimal şeyler yaptı. Çok büyük şeyler yapmadı. Yani atıyorum bence Fatih Terim gibi çok üstünlük hocalık bir şeyleri göstermedi. Böyle çünkü zorlayan bir Fenerbahçe yoktu işin açıkçası. Zorlamış gibi ama yok ya aslında. Ya biz Zayis, Krunić'le, Crespo'larla, orta sahalarla, Rossi'lerle falan oynadık yani ya. Hani bana kimse hiçbir şey anlatmasın da. Hani ben kimin ne olduğunu çok iyi biliyorum yani. Stoperlerimiz bizim Samet falan filan da yani anladın mı? Yani şimdi biz oralardan biraz Skriniar, işte şimdi Kante konuşuluyor, ne bileyim işte Guendouzi geldi falan filan biraz eli ayağı toparlandı. Asensio geldi falan diye. Biz Talisca toparladı mesela. Biraz kalite farkı gelince bu da oyuna yansıdı. Ama Galatasaray hep böyle küçük viteste gidiyordu. Ya bence bunu şimdi Galatasaray'ın içine karışmış gibi olmasın ama Fatih Hoca da çok akıllı bir hoca. Yani sonuçta yılların tecrübesi. Herhalde bu işe hepimizden kafası fazla çalışıyordur. O da böyle bir uykusundan uyanmış gibi sanki.